Brawl Stars oyun videosu yapacağım. Bakın dükkanımıza ücretsiz şeyler gelmiş. Hemen bakalım. Evet. Yeni Kenji gelmiş. Ve özel Dynamike gelmiş. Crow da var.
Ne yapıyorsun Yunus?
Hiracım. Bir de çekiyorum. Git.
Tamam. Su almaya geldi mi?
İşte arkadaşlar böyle. Buralarda güzel şeyler var. Yeni savaşçı gelmiş. Hem Daryl'ımıza güzel iki tane simge gelmiş. Geçelim. Yengeç restoranında mega fırsat. Bu videoda bir şeyler almayı düşünüyorum. Oho, basılıyor, geri gidiyor. Heh. Süper fırsat. Evet, güzel fırsatlar var. Oo. Bugün efsanevi açacağız. Ama şimdi değil. Birazdan. Bakın. Daha yeni başladığım için 12 tane karakterim var. Neyse. Geçmeyelim. Direkt bakalım neler varmış. Burada kostüm var ama burada daha iyisi efsanevi var. Efsaneviyi aldım gitti. Ve açıyorum. Ve bas. Ve kostüm geldi. Sihirli Şövalye Barley. Güzel. Ve burada ücretsiz güç yemeğimiz varmış. Bakalım. Şuraya bir şey çıkmadı. <clears throat> Şimdi savaşçı seçip oynamaya başlayalım. Jack'i alalım. Hatta güçlendirip Jack'i alalım. Seç. Oyna. Arkadaşlar bu arada daha fazla böyle videolar için beğenip abone olabilirsiniz.
Hadi bakalım. Aldık. Sen gel bakalım. Gel gel gel. Hop hop. Bir tane de böyle. Hayır. Allah. Heh, aldım. Hop. Fırlatamadım. Öf. Neyse, Barley aldı. Ve tabii canı az olduğu için yapamadı. Hadi hadi hadi. Vuramıyoruz. Ve gol atacak galiba. Evet. Hadi. Hadi Barley. Evet, Barley aldı. O da yutuldu mu? Nerede o kaybetti. Heh. Bana geldi. Gel bakalım. Al. Al. Şimdi bir tane şuradan. Topu o götürüyor zaten. Şimdi hop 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 hop. Ve gol. Benjing gol attı. Hop. Hop sıra Allah. Heh. Hadi. Gol attı. <laughs> İsminde gol attı olduğu için gol attı. Golümüzü atacak gibi. Atamadı. İsmin gol at, niye atamıyorsun anlamadım ki. Gol at diye yanlış yazmış. Hadi. Aha şimdi geldim. Hop. Aldım aldım aldım. Ha. Aldım. Al sen ona. Ben de burada. Topu alabilir miyim? Hadi. Vuracağım. Hadi kaç. Alın şunu alın. Heh. Topu alın. Hadi hop hop hop. Heh, aldım. Beni koruyun, beni koruyun, beni koruyun. Beni koruyun, beni koruyun. Hadi beni koruyun. Hadi, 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 hadi. Uzatmalarda bari alalım. Hop, hop. Hayır, hadi, hadi. Hadi oğlum. Lan bizim yerine niye geliyor? Hadi bakalım. Hadi, hadi. Bunu at, at bunu. Hop. Hayır. Atamadık. Bizim tır koştu. Hayır, hayır. Hadi, hadi. Koş at. Bunu öldüremem. Çünkü atması gerek. Kanka.
Hadi. Hayır. Galiba her berabere kalacağız. Çünkü beraberlik bir şey gözüküyor. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ve berabere. Çok iyi savaştık ama berabere kaldık. Yine oynayalım. Ama bu sefer kazanamayacaklar. Hadi bakalım. Bizde baz var. Ve gol. Hop. Bir tane koy. Sen de oradan bir tane vur. Mercimek. Mirik diyor ama mercimek daha iyi. Arkadaşlar isteyenler de Brawl Stars'ta ID'mi girip bana katılabilir. Şimdi de haritayla maç oynayacağım. Arkadaşlar mı? Burada hiç kimsemiz yok. Harita oluşturalım. Harita oluşturuyor. Tek hesaplaşma. Öf. Öylece yapmaya ne gerek var? Yok. Öf. Tamam, oluştur. Zaten kullanılmış. Sadece 2-3 tane şunlardan koyalım. Kaydet ve çık.
Evet savaştıralım. Dostluk savaşı. Ve Daryl'da atacağım ya da bir dakika. Evet, Bonnie'miz var. Ya da Colt. İşte Barley'e kostüm geldi. Bakalım Barley'in kostümü, şövalye kostümü var. Hadi bakalım. Bu arada YS Edit'e ve Talha Kız Yok'a abone olmayı unutmayınız. Ve konuşurken öldüm. Tekrar gelelim. Evet, bot 3'da Edgar var. Ben buraya doğru yürüyeceğim. Ortaları bir yerlere koymuştum ben o şeylerimi. Senin olmadı. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videolar için abone olmayı unutmayın ve bay bay.